Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Uzun zaman oldu. Bugün Can Quit arkadaşımızla bir rank maçı yapacağız. Tabi takımcı olacak bu normalde. Şu an takımı bekliyoruz gelmesini. Öyle. Zaten arkadaşın üstünü falan değişecek. Kıyafetlerini. Çünkü bu kıyafetlere bakarsak. Evet, ekip de geldi zaten. Maça birazdan başlayacağız arkadaşlar. O zaman maç esnasında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Can Bukit arkadaşımız çıkmak zorunda kaldı. Ben de Gaddar abi ve TD ile beraber oyuna girdik. Hadi bakalım yani. Umarım güzel maç olur arkadaşlar. Merakla izleyelim. En iyi vuruşları da, en iyi vuruş bölümlerini de çekeceğim yakında. Çok kasıyor bu. Niye kasıyor bu kadar ya? Evet, adam vurduk arkadaşlar. Keşke çekebilseydim de. Biraz zorlu olacak bu. Hatta bayağı zor olacak. Çünkü rank maçı bu sonuçta. Yani hadi bakalım. Umarım Gaddar abiyle bu işi çözebiliriz arkadaşlar. Şu an merakla bekliyorum. Bakalım birinciliği sıralayabilecek miyiz?
I got supplies.
Bu arada kendisi çok komik biridir. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın.
Please recall me. Got it.
Şu dostumuzu da kaldıralım.
Awesome.
Arkadaşlar şu an hiç çok iyi ciddiye gidecek. Biraz kesitleme yapacağım buralarda. Evet abi, Gaddar abinin yanına gidelim bakalım. Çok güzel motor sürüyor.
Watch out!
Niye vuramıyorum ya? Şu hassasiyeti benim bir değiştirmem lazım. Aha buldum seni. Heh. Bakalım arkadaşlar orada mı? Tam orada bomba attı.
Evet arkadaşlar, 4 kişiyle savaşırken arkadan saldırıya uğradım. Şimdi Gaddar abi intikamı alıyor. Umarım kaldırırlar bizi, bilmiyorum. Bakalım. Çok heyecanlı maç.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Sağ olsunlar kaldırırlar beni arkadaşlarım. Şimdi yanlarına gideceğiz arkadaşlar intikam almak için. Bugün nedense çok kötü FPS'ler alıyorum. Bu video biraz kötü oldu. Ama daha iyi videolar gelecek arkadaşlar. Buna söz veriyorum. Hadi abi, hadi abi. Çok kasıyor ya. İşte bu. Evet arkadaşlar, birinciliği aldık sonunda.
Victory belongs to us.
Gaddar abi sağ olsun. Gaddar abiyle bu arada çok bir oyunumuz oldu. Kendisi çok iyi bir insandır. Onunla da videolarımız gelecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun. Var olun.